2022 yılı anime ve manga severler için çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü artık haberler oldukça birikti. Hem sizlere neden 2022 yılı bizler için çok iyi geçiyor bunu açıklayacağım. Hem de ben bunun hakkında neler düşünüyorum size bunları söyleyeceğim. Videoya geçmeden önce tabii ki abone olup beğenirseniz iki tıkla bana çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Şimdi tam ekrandan çıkıp beğenip abone olup videoya devam edebilirsiniz. Öyleyse daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar, benim bu kanalda Hunter x Hunter'a ne kadar fazla önem verdiğimi biliyorsunuz. Shonenler arasında benim en iyi bulduğum eser Hunter x Hunter 2011'dir ve Eylül ayında Netflix'e geliyor. Evet, Hunter x Hunter 2011 animesi Eylül ayından itibaren Netflix'te. Bu sayede daha önce izlememiş olanlar izleyebilir ve Hunter x Hunter kitlesinin büyümesine vesile olmuş olur. Bence bu çok güzel bir haber. Netflix'in bir şeyleri izletme konusunda çok büyük bir gücü var. Türkiye'de de bu sayede Hunter x Hunter kitlesi büyüyecektir. Tabii Netflix'ten izlemeye başlayacak olan arkadaşlar bölümleri izledikten sonra kanaldaki kısım kısım derin inceleme yaptığımız videolara da uğrayabilirler. Bu sayede anlamadıkları hiçbir nokta kalmamış olur. İlk etapta ilk iki sezon gelecek. Acaba iki sezondan kastları ne? Bir sezon kesinlikle avcı sınavı, fakat ikinci sezon sadece Zoldyck kısmı mı yoksa Gök Kubbe aranasına kadar olan kısım mı bilemiyorum. Ama her ne olursa olsun Hunter x Hunter'ın Netflix'e gelecek olması çok güzel bir haber. Chainsaw Man'in yeni fragmanı yayınlandı. Ben de mangasını yeni okumuş biri olarak şunu söyleyebilirim.
お前以外全員本気なんだよ。邪魔すんなら死ね！
Fragmana heyecanlandım. Gayet güzel ve başarılı buldum. Lakin CGI efekt birazcık bizi üzecek gibi hissettim. Mappa stüdyolarının sık sık CGI efekt kullandığını biliyoruz. İyi örnekleri de var. Çok hoşumuza gitmeyen örnekleri de var. Örneğin Attack on Titan'daki devler bence çok göze batan bir CGI efekte sahipti. Lakin Jujutsu Kaisen'de tam ayarında kullanılan aksiyon sekansları sırasında CGI efektler bence hiç göze batmıyordu. Chainsaw Man'in fragmanında gördüğüm kadarıyla arkadaşlar çok sık kullanmışlar gibi geldi bana CGI efekti. Yani kullanmamaları gereken yerde bile kullanmışlar gibi geldi. Bu beni birazcık tedirgin etti ama her türlü çok güzel görünüyor şu an için. Artık çok az vakit kaldı çıkmasına arkadaşlar. Yaklaşık bir 2 ay kaldı. 10. ayda çıkacak. Heyecanla bekliyoruz Chainsaw Man'i. Aynı Attack on Titan veya Demon Slayer gibi, hatta Jujutsu Kaisen gibi dünyadaki pek çok anime severi ekranlara kitleyeceğini düşünüyorum. Ben Chainsaw Man'in kısa sürede çok büyük bir popülerliğe ulaşacağını da eminim. Heyecanla bekliyoruz. One Piece Red filmi vizyona girdi arkadaşlar ve ilk gün itibariyle Jujutsu Kaisen'le neredeyse kafa kafaya olacak şekilde bir başarı yakaladı.
Fakat Mugen Train'i, yani Demon Slayer'ın filmi olan Mugen Train'i geçemedi. Bence yine de çok büyük bir başarı, hatta daha büyük bir başarı diyebiliriz. Sonuçta bu filme sadece One Piece takip edenlerin gidebileceğini düşünürsek çok büyük bir başarı. Çünkü One Piece artık 1000 bölümü aştı. Demon Slayer filmine gidebilmeniz için 25 bölüm izlemeniz yeterliyken, ki hatta onu bile izlemeseniz zevk alabileceğiniz bir filmken, One Piece'te aynı şey geçerli değil. Jujutsu Kaisen'de de bu arada yine hiç bilmeyen birisi bile gidebilir. Çünkü hikayenin en başını anlatıyor. Jujutsu Kaisen 0 filmini izleyip daha sonra animesini izleyebilirler. One Piece bu konuda dezavantajlı olmasına rağmen bence çok büyük bir başarı sağladı. Bu da daha sonra gelecek olan One Piece filmlerini de garantilemiş oldu. Özellikle bir kanon film, ana hikayeye bağlı olan, filler olmayan bir film, Toei Animasyon'un ve Shueisha'nın artık hedeflemesi gereken şey bence. Chainsaw Man'le birlikte Ekim'de gelecek olan bir diğer seri Bleach. Evet, Chainsaw Man'den çok daha büyük bir isme sahip bir seri bana soracak olursanız. Büyük üçlüden bir tanesi ve yıllar yıllar sonra devam edecek Bleach animesi. Son bir sezonu kalmıştı. Ekim ayında yayına başlayacak. Çok güzel bir sezon bizi bekliyor. Aksiyon konusunda, hikaye konusunda belki de Bleach'in en önemli sezonu gelecek. Bu arada son sezon dediğime bakmayın, çok çok uzun bir sezon olacak. Öyle kısa sürede bitip gidecek bir sezon değil. Ben çok heyecanlıyım. Bleach beni bu animelere başlatan serilerden bir tanesidir. Fragmanları çok heyecanlandırdı. Zamanında mangadan okuduğum ve çok heyecanlandığım sahneleri, karakterleri tekrar görecek olmam, pek çok yeni bankayı görecek olmamız, o eski efsane karakterleri yeniden görecek olmamız ve tabii ki yeni efsane <laughs> karakterleri görecek olmamız, onlarla tanışacak olmamız beni çok heyecanlandırıyor. Ekim arkadaşlar uzun zamandır görmediğimiz bir anime zenginliğine sahip. Daha şimdiden o iki anime ile birlikte, Chainsaw Man ve Bleach ile birlikte bizi mükemmel bir Ekim ayı bekliyor. Hunter x Hunter'a geri dönelim arkadaşlar. Uzun zamandır arada olan Hunter x Hunter mangası 10 yeni sayıyla devam edecek. Togashi şu anda full hız çizmeye, hazırlamaya devam ediyor. Hunter x Hunter'ın o mükemmel hikayesi devam edecek arkadaşlar. Manga okuyanlar bilir ne kadar heyecanlı bir durumda olduğunu Hunter x Hunter'ın güncel sezonunun, Succession War denilen arkın, prensler arasında devam eden o taht savaşının 10 yeni bölümü gelecek. Bunun için çok heyecanlıyız. Zaten Hunter x Hunter isminin dünyada yeniden şahlanmasını sağlayan şey de bu yeni manga bölümlerinin gelecek olmasının duyurulmasıydı. Yeni gelecek bölüm sayısının 10 olması da gayet tatmin edici arkadaşlar. Heyecanla bekliyorum. Bu 10 yeni bölüm geldiğinde tabii ki bununla ilgili videolar gelecek. Hatta bu derin incelemelerimizi o kısma kadar getirebilirsek yeni bölümler gelene kadar çok güzel olur. Bu sayede çoğu Hunter x Hunter takipçisinin mangaya olan yabancılığını da gidermiş oluruz. Heyecanla bekliyoruz. Benim de okur okumaz çok beğendiğim ve videosunu çektiğim Sakamoto Days mangasının animesinin geleceği duyuruldu arkadaşlar. Henüz bir tarih veremiyoruz. Lakin eğer Sakamoto Days'i hala okumadıysanız acilen okuyun. Animesi geldikten sonra aynı son zamanlarda Spy X Family'nin, daha öncesinde de One Punch Man'in yarattığı o büyük etkiyi yaratacağını düşünüyorum komedi animeleri arasında. Daha ilk bölüm çıkar çıkmaz çok büyük bir popülerlik sağlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden zaten Spy X Family ile One Punch Man'e benzetiyorum. Bu da 2022 yılında aldığımız mükemmel haberlerden bir tanesiydi. Mob Psycho 100. Evet, Mob Psycho 100'ün de 3. partı arkadaşlar. Yeni sezonu Ekim 2022'de gelecek. Ekim ayı dediğim gibi çok ilginç bir ay olma yolunda ilerliyor. One Punch Man'in yaratıcısı olan mangaka One'ın bir başka hikayesi olan Mob Psycho 100 3. sezonda Ekim ayında yayında olacak arkadaşlar. Tabii ki 2023'te gelecek olanlar var. Vinland Saga'dır. Attack on Titan'ın artık finalin de final sezonudur. Bunlar için de çok heyecanlıyız. Tabii daha pek çok bahsetmediğim yeni haber, yeni gelecek olan anime de vardır. Lakin bu videoluk arkadaşlar bu kadar olsun istiyorum. Anime ve manga için çok heyecanlı bir yıl geçiriyoruz arkadaşlar. Henüz bahsettiğim bu büyük şeylerden haberi olmayanlar vardır diye bu videoyu çekmek istedim. Eğer böyle anime manga haberleri, içerikleri hoşunuza giderse daha sonraki aylarda da buna devam edebilirim. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.